Arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Çok açmışım. Hemen şöyle biraz kısayım. Evet, sunucuya bağlanıyor diyor. Ayrıca arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, 12.487 kupayım ben. Hemen 12.500'e doğru gidelim. Mike'la pek iyi oynayamıyorum ama yine de Mike'la. Açılmadı. Ha. Evet, Max gelmiş bile. Şöyle gideyim ben. Şu kutuyu da bana bırakın. Şurada Süperstar sütü var. Onu ama be. Öldürebilirdim seni ben. Aa, Pam oradan, Nita oradan, ben oradan. Oradan Pam gitti ya. Galiba orada varsa bittik biz. Evet. Oradan orada. Nita. Nita aldı. Ben kaçayım. En iyisi bu. Zaten benim yaptığım taktik kaçmak veya saklanmak. Çıksın da gidelim. Evet, öldürdüm Nita'yı. Onu Max alsın. Ben Max'i alamam. Kendi kendime öldürürüm. Ama Max. Evet. Sıra 2 artı 8 aldık. 12.000. Hadi be, 5 kupa var. Neyle oynayalım? Barley ile oynayalım. Arkadaşlar, ben kupa kasıyordum. Benim canım çok azdı. 8 bitti. Böyle beni takip ediyor. Vuracak. Arada şey var ya. Duvar. Şöyle dönüyoruz. Kaçıyorum ondan. Döne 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 kaçıyorum. Ben de arkadan ateş ediyorum. Ateş ediyorum. O da Barley'in tuzaklarına yakalanıyor ya. Çünkü kaçamaz. Ölecek. Bir anda öldü. Nita var, ben tuzak kurdu. Nita orada mısın? Kaçıyor musun? Şöyle atlamış saniye. Kaçmış. Ben şunu alayım da. Nereye attım ya? Hı.
Tamam. Biri alacak. Ben almayacağım. Gitsem öleceğim çünkü. Ben onu öldürdüm. Evet, o da beni öldürdü ya. Olacak iş mi? Artı 3 alsak 12.500 oluyoruz. Ama şuraya büyük kutu veya mega koysalarmış. Mega koymazlar da büyük koysalarmış çok iyi olurmuş. Bakalım öbüründe de yok. Öbüründe de. Benim hedefim 14.000. 14.000 olmak istiyorum. Sonrası kolay. Acaba ne çıkacak? Benim hazırda bekleyen bir sürü şeyim var. Bir dakika. Mesela bakın. Seviye 7 bekliyor aksesuarı. Bunlar daha 7 olacak. Seviye 7. Seviye 7. Seviye 7. Başka seviye 7 bir tane var. Seviye 7 ikisi de var. Bu da seviye 7. Bunun da ikisi var. Başka yok galiba. Bir dakika arkadaşlar. Aynen. Ne oldu? İptal diyorum. Ya ne oldu? Kastı arkadaşlar. Şu an bir dakika. Oyunu kendim oynayacağım. Çıkıp tekrar gireceğim arkadaşlar. Olmadı. O oyuna girdiğimi kabul edecek mi? Bot oynayacak mı? Eksi yiyeceğim mi? Çok merak ediyorum. Bence saymayacak. Evet, saymayacak. Ama Leon'u istediğinde söyleyebilirim. Bir an konu <laughs> Leon'a geçti. Arkadaşlar ben Leon'u çok istiyorum. Herkese çıkıyor. Bir bana çıkmadı ya. Leon bende niye olmaz? En son Colette çıktı. Şimdi de Leon istiyorum ya.
Ama arkadaşlar Leon çıkmaz diye düşünüyorum. Niye? Çünkü size göstermiştim. Bir sürü hazırda bekleyen şeyim var. Aksesuarım var. Çıksa çıksa aksesuar çıkar veya destansı verir. Ablama Tara çıkmıştı. Sonra mavi Tara'yı aldı. Ben de hala Tara yok. Ama ben en çok dediğim gibi Leon'u istiyorum. Hatta deneyelim. Hemen girdik. Eskiden Leon 3 tane bıçak fırlatıyordu. Bıçak mı? Bıçak galiba. Fırlatıyordu. Şimdi 4 oldu. Ama özel bir şey yapsaymış daha olmuş sanki. Ama bu da güzel. Evet, şarjımız azalıyor bu. Son maçımıza girelim. 6'yı alalım ve tamam. 12.500 oluyoruz. Hayır Darryl, hayır yapma Darryl. Arkadaş mı? Dedim ama no. Arkadaş olunca dönüyorduk değil mi? Evet. Barley'in kaybetme animasyonu değişikmiş. Evet, bu maçı hadi alalım ya. Bir alamaz mıyız? Biliyorum bu savaşçıyla almak zor. Barley'le. Saklanarak deneyeceğim. İnatla bunu alacağım. Evet, şuradan Mike alırım ya. Gel Mike. Mike ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın ettin beni buldun Mike. Şimdi Brock bana vurmaz mı? Ama benim daha iyi bir planım var. Dahice değil mi? Dur vallahi sıkarım. Ama ben ya onu ben alırsam. Heh, aldım. Evet. 10. kişi ben oldum. Kesin anlayız. Benim hayır. Sen de git. Jack beni gördün mü görmedin mi? No. No no no.
Galiba. Gitti mi? Bence burada ve Jack çıktı buraya. Şu Mike'ı bir alsana Jack ya. Hepsi Mike'ın suçu. Ben dedim orada diye çıktı, ne yapacağım, işim bitti. Aa, artı 10 almamız lazım. Artı 10 almazsak 12.500 olamayız. Mortis'le oynayacağım. Kaçarım. En mantıklısı Mortis'le kaçmak. Arkadaşlar belki siz Mortis'le birilerini öldürmüşsünüzdür. Öyle Tick, Mike, Barley falan kolay da. Böyle Jack, Frank, Pam. İşte onlar çok zor. Mesela Colt. Hemen ölüyorsunuz arkadaşlar. Ama aksesuar yardım ediyor. Aksesuarla güzel öldürürsün de. Aksesuarsız ölmüyor. O Murat. Git ya. Bana mı inatsın? Ben mi sana inadım? Jack de o yandan. Ha. Helal olsun. Penny var. Ve işimi kolaylaşsın. Evet, orada birisi geliyor. Çıkayım mı çıkmayayım mı? Kararsızım. İki uçacak mı yani? Aha bir aldı. Mortis defa biri kestim. İlk defa değil de. Yani bu 10. olmuştur diye düşünüyorum yani. Yani çok tiç gördüm ben. Evet, bu beni alır. Alacağını bil. Şimdi bana bir gram vurma. Hı. Evet. Evet. Artı 8 ama bizim artı 2 almamız lazım. Maça gidelim. Bir artı 2 alırsak tamam, 12.500'üz. Hemen bekliyorum.
Boş. Ben buraya geçiyorum. Hadi. Kutu kırmak en sevmediğim şey. Ayrıca yeni Squeak geldi. Güzel savaşçı. Onu da deneyelim hatta. Bu maç bitsin. O Squeak'ı da deneyelim. Güzel savaşçı. Ben gayet sevdim. Ama özel gibi saçma. Ona kim yakalansın o küçük tane? İlk başta Mike'ı bağırıyor ama sonra şey oluyor. Dağılıyor. Küçük küçük 6 taneye dağılıyor. Ona kim yakalansın Allah aşkına? Ay yanlışlıkla elim çarptı sohbete. Ben bunu niye vereyim ki? 3 kaldı. Evet, 3 de dartı alırız. Almazsak ne diyeyim artık. Evet, hesaplaşmaya kaldılar onlar. O pusu kurmuş Nita oradan. Ben çıksam GG. Evet, 12.504 kupa olduk. Hemen şu 500 TL'mizi alalım. Yükseltilecek savaşçıları yükseltelim ve Squeak'ı deneyelim arkadaşlar. Şimdi 892 TL'miz var. Şunu mu yükseltsem yoksa bunu mu? Bunu yükselteyim. Yani buna paramız yetiyor galiba, bakayım. Hayır, yetmiyor. 412. Evet, hemen aşağıdan yeni savaşçılar geliyor kısmında Squeak'ı gördünüz arkadaşlar. Hemen deniyoruz. Açılsın. Squeak. Squeak gizemli olmuş, saçma olmuş bence ama çok saçma olmuş. Ya gizemli olmayacak Supercell. Bakın arkadaşlar şöyle. Buna kim yakalansın yani? Baksana botlardan bile iki kişi yakalandı. Ha, tek hesaplaşmada böyle birleşik olmazlar. Olsalar saldırırlar. Çok saçma. Ama üstüne attığımızda arkadaşlar bakın. İşte bu güzel olmuş ama ortaya atınca boş bir alana 6 taneye bölünmesi de saçma olmuş. Şöyle özellik şuraya. Yanlış yere attık. Evet, hiç hasar almadı. Aman boş ver. Şunu öldürelim. Öyle bakayım. Hadi bay bay. Acaba bunlar da nasıl olur ya? Piu. Kıyak burada çok.
Evet, böyle. Ruffs oyuncağını çiğnerken onun salyası yakında geliyor. Gördüğünüz gibi gizemli. Aksesuarına bakalım. Gerilme. Squeak'ın bir sonraki yapışkan bombasının menzili 1000 artar. Güzel. Yıldız gücü. Aa, yıldız gücü de bir. O kötü olmuş bak. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını 10 arttırır. Bu da güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.